Elma kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün BattleTale'da da <laughs> kendi yaptığım entity'leri, robotları şey yapacağım. Burada birkaç tane robot var gösterdiğim gibi. Bunun ismi yok çünkü bu en zoru. Yapabileceğim gram düşünmüyorum. Bu fıstık entity. Bu da You Are Sans adlı bir entity. Crisp'le savaşıyorsunuz. Neyse, ilk başta oyunun bize verdiğiyle savaşalım. Ha, bunun kafasında bal kabağı mı var? El atıyor bize. Adının ne olduğunu bile bilmiyorum. Oyun bizim için yapmış. Birazdan benim yaptıklarıma geçeceğiz. Benim yaptıklarım bunun 1000 kat daha zoru. Öf demek isterdim. Ama değil desem yalan olmaz açıkçası. Baksana şu duruma. Aa, canım düştü. Vur. Ne oluyor? Yerden kılıç geliyor. Dur dur hareket. Dur hareket. Dur. Dur hareket. Dur hayır. Dur. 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 Çok da şey değilmiş ya. Hiç de kolay değilmiş yani bu entity ve geçilmez. Bu nasıl bir şey? Çok zor. Ama benim yaptığım şu ismi olmayan hepsinden daha zor. Evet. Hepsinden. Bu arada Türkçe konuşuyor çünkü ben öyle ayarladım. Evet. Nasıl? Biliyorum. Canımız bir ve neyse. Allah'ım lütfen. Ne? Ben biliyordum ya. Play. Lütfen hayır. Canım bitirmesini istemiyorum. Aa! Neyse. Ben kendi yaptığım entity'lerden ikinciye geçeceğim. Çünkü birinci de failladı. Başlayalım. Bu Sans'ın entity'si sayılır ama her şey var içinde. Yani sadece Sans var desek yalan olur. Hatta Sans yok bile neredeyse çok. Aa, ah. Buna nasıl öldüm ya ben? Nasıl yenildim bunu harbi? Şöyle. Play. Vur şunu ah. Şöyle.
Lan ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Kart atıyor bize. Kart atıyor da. Bir daha deneyeceğim. Fıstık entity'sini bir daha deneyeceğim. Neyse ki canı az yani. Sans entity'si diye canını az yapayım dedim. Allah'ım canını az yapmışım da. Bu ne ya? İlk saldırısında ölüp ölüp duruyorum ben. Yeniden. Ih. Hayır yani sürekli aynı saldırı olmaz ki. Başka saldırısı mı yok bunun? Allah'ım. Yeniden. Sabırlı. Yeniden. Ha bu arada bu bir BATTLETALE bölümü sayılmaz. Ben bunu artı özel bölüm olarak çekiyorum. Kendi entity'lerini yapmayı keşfettim ve uzun süredir bunları yapmakla uğraşıyorum. Ama biraz fazla zor yaptım. Bu ne? Jewel Cards. Hadi. Hadi vur. Ah. Elinden gelenin en iyisi bu mu? Evet, elinden gelenin en iyisi buysa asla seni yenemeyeceğim. Bir iki kez daha deneyeyim, sonrasında bırakacağım. Çünkü çok havalı bir entity. Baksana şunun havalılığına. Au, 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 of, of, of. Çok hızlılar. Kart atma üstüme. Tamam, daha fazla denemiyorum. Öbür entity'me geçiyorum. Bu biraz kısa bir video olacak çünkü 3 tane entity yaptım. Belki sonra zaten daha fazla entity yapma şansı yok. Ama You Are Sans biraz daha eğlenceli bir şey. Karşımızdaki kişi Frisk. Sen önüme engel olamazsın, herkesi öldüreceğim diye. Hadi. Ah. Bu arada sürekli kılıçlı saldırılar koydum ki Frisk'e benzesin. O yüzden kafamıza meteor filan yağmayacak, sorun yok. Ama canımız bir çünkü biz bir sansız. Ah, benden kaçmanı bekliyordum. Bekle. Daha çok beklersin. Ah. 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 Oh, vur biraz daha. Kafama kafama kılıç kılıç. Teker teker. Ne? Nasıl? Ya hayır ya. Neyse. Bir kez daha deneyeyim. Şak. Olurum kanka, önüne engel filan olacağım şimdi bak. Herkesi öldürecekmiş. Öyle dedi.
Aa, tam orta, dur. Tam ortadan. Ah, benden kaçmanı bekliyordum. İkinci kez diyorsun. Hadi hadi. Hadi. Aa. Aa. Az önce niye kaçmadın? Elim ses yerini kapatıyordu. Mikrofon kapatıyordu. O yüzden geri açamadım maalesef. Sen önüme engel olamazsın. Herkesi öldüreceğim ve bariyere geçeceğim. Gram umurumda değil. Böyle. Bekliyordun. Evet, bekliyordun. Hadi. Aa, ben buna başka saldırılar da yüklemiştim. Bu ne ya? Sürekli bunu yapıyor. Evet, doğru duydun. Saldırıları ben yükledim ve niye Filiskin'in elinden Ezreal'ın kolu çıkıyor diye sorma. Aa, benden kaçmayacağım ve ama ben kaçmayacağım ve seni yeneceğim diyor. Yeneceğini hiç sanmıyorum ya. Ben kendime güvenmiyorum ilk başta. Ah, İşimiz seninle çok. Ben seni yenemem ki abi böyle. Ben seni yenemem. Neyse, video çok kısa kalmasın diye bir iki şey daha deneyeyim bari. Şu entity'leri kapadık. Multiple enemies filan. Bu frogget'ları filan hemen yeneceğimden dolayı şuradan avlara gidelim. Belki burada adam gibi bir şey bulurum. Mettaton Neo. Basalım bakalım. Kesinlikle oradaki tik işaretini görmedim. Vur. Vay, yendim, hemen video bit. Şaka şaka. Ne? Oh, sana biraz fazla mı vurdum? Doğru, sen eksik geliştirilmiştin. Haklısın. Bu ne? Neo 2 yazıyor. Neo. Neo. You are you yine burada mısın? Bu tip ne ya? Allah'ım, bu nasıl tip ya? 90 mı? Hayır. Hayır. Hayır, vurma. Hayır. Hayır, vurma. Az ya, zor. Sans olmak çok zormuş ha. Sans, özür dilerim bugüne kadar seni kesemeyip şey yaptığım için. Seni kesemediğim için şu an mutlu hissediyorum. Hey, King of Fear the Shadow, ne diyorsun kanka? Bu arada bunları çevirmeyeceğim çünkü bunun boş boş konuşmalarını çevirmek istemiyorum.
Şaka maka yapıyor. O yüzden çevirmekle fazladan vakit kaybedip size videonun gecikmesini istemiyorum, anlıyor musun? Gerçi bu video pek gecikmez herhalde. Baksana. 9 dakika 45 saniye olmuş. Megan, Gravity, evet kanka, Megan ve Gravity ne var yani. Ben seni iki türlü de tokatlamayı deneyeceğim ama bu kadar fazla canın olmasa keşke. Saldırıların zor değil, sadece fazla canın var. Haddinden fazla canın var. Saldırma. Şak, vurdum. Bu arada entitylerimle savaştıracaktım ama maalesef ki entitylerle savaştırmaktan vazgeçtim. Ya vazgeçmedim aslında, savaştırdığımda da fazla zor yapmışım hepsini. O yüzden videonun başlığını, videonun başlık resmini, kapak resmini Mettaton Neo koyacağım. Başlıkta sadece entitylerle savaştım, artı Mettaton Neo gibi bir şey yazar herhalde, emin değilim. Bu arada bunları hiç vurmakla zahmet etmeyeceğim. Kendime zahmet veriyorum. Ne çok saçma. Kendime zahmet vermek istemiyorum. Oh. Patla patla. Her türlü bombayı patlat. Oh. Sans'ın sözlerini hatırlıyorum. Bana lütfen kötü zaman verme. Ne oluyor ya? Öf ya, ben ilkini unuttum zaten. Hayır. Ah. Bak bir canlı olmasına fazla alışmışım. Evet, ne diyorsun? Gravity bombalar filan falan. Sen ne kadar şekilli şükürlü bir şeysin ya öyle. Ben senin kadar şekilli şükürlü bir şey görmedim bugüne kadar. Fazla şekilli şükürlüsün. Attığı bombalara bak. Mayın mı bomba mı atıyor belli değil. Ah. Beni sal ya. Beni bir sal. Ah. Ne oldu? Ha, ne öyle kaldın? Baksana canının yarısını, ay yarısının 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 yarısını anca geldi. Hayır ya. Ama bir gıcık bir şey. Hayır ya, bir de ben seninle savaşırken üstüne onunla mı savaşacağım? Yok canım, bana fazla bu kadarı. Bu kadarı bana fazla, ben bunu yenemiyorum tek başıma. Gerçi bunun canı biraz daha az sanki. Evet, bu daha küçük olan ama. Bunun canı birazcık küçük ama Anlıyor musun beni? Aa, neden seni vurmuyorum ki filan diyor. Unexpected more from you. Abicim, bana ne zaman şey vereceksin? Ben sana ah, hayır ya, hayır ya, bana niye vermiyorsun? Oh, oh hayır hayır, bana vurma ya, vurma ya. Üf, Allah'ım sen ne gıcık bir şeysin böyle. Öf, sesimi yüksek çıkarmalıyım, sonrasında editte diyorum benim sesim ne kadar düşük. Bir daha deneyemeyeceğim. Yani sanırım beynim artık daha fazlasını izin vermez. Neyse, ne bir video olmuştur. Sesim biraz halsiz geliyor olabilir. Akşam çekiyorum videoyu. Hepinize görüşürüz ve bye bye.